F ve G parçalı fonksiyonları verilmiş. Buna göre f artı g, f çarpı g ve f bölü g'nin x eşittir 0'da sürekli olup olmadığını inceleyeceğiz. Bunun için f ve g'nin x sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken ki limit değerlerini yazalım. F fonksiyonunda x sıfır olmadığı müddetçe 2 cos x'i kullanacağız. X sıfıra sağdan ve soldan yaklaşırken fx'in değeri için 2 kosinüs x'i kullandığımızdan dolayı 2 cos 0 2 yapacak. G fonksiyonunda sıfıra sağdan yaklaşırken buradaki parça olan 1'i sıfıra soldan yaklaşırken de üstteki parça olan 2 üzeri x'i kullanacağız. 2 üzeri 0'dan o da 1 olacaktır. F0'ın 2, G0'ın da 1 olduğu bilgisini not edip şimdi çözümümüze geçelim. X sıfıra sağdan yaklaşırken f artı g fonksiyonu için hesaplama yapalım. F'in x sıfıra sağdan yaklaştığı zaman alacağı değer 2 olacaktır. G'nin ise yine 1 olacaktır. Toplamları 3 gelecektir. X sıfıra soldan yaklaşırken f'in aldığı değerin 2 olduğunu görüyoruz. G'nin aldığı değerin ise 1 olduğunu görüyoruz. Toplamları 3 olacaktır diyebiliriz. Ve x yerine 0 koyduğumuz zaman f0 2, g0'da 1 olduğundan dolayı 2 artı 1 3 olacaktır. Sağ ve sol limiti birbirine eşit ve x eşittir 0 noktasında f artı g'nin aldığı değer limit değerine eşit olduğundan dolayı f artı g x eşittir 0'da süreklidir diyebiliriz. F çarpı g'yi inceleyelim şimdi de. X sıfıra sağdan yaklaşırken f'imiz 2 idi. G ise 1'di. 2 çarpı 1 2 olacak. X sıfıra soldan yaklaşırken f'in yine 2, g'nin de 1 olduğunu biliyoruz. 2 çarpı 1 yine 2 geldi. X yerine 0 koyduğumuz zaman f0'ın 2, g0'ın ise 1 olduğunu yazdık sağ tarafta. Bunların çarpımları da 2 geldi. 0'a sağdan ve soldan yaklaşırken limit değerlerimiz 2 ve x yerine 0 koyduğumuz zaman f çarpı g'nin değeri de 2 geldiği için f çarpı g x eşittir 0'da süreklidir diyebiliriz. F bölü g için x sıfıra sağdan yaklaşırken f değeri 2 olacak. G değeri ise sağdan yaklaştığımız zaman 0'a 1 olacaktır. 2 bölü 1'den 2 gelecek. 0'a soldan yaklaşırken f değerimiz tekrar 2, g değerimiz 1 olduğu için yine 2 bölü 1'den 2 geldiğini görüyoruz. X yerine 0 yazarsak f0 2, g0 ise 1 olduğundan yine 2 bölü 1'den cevap 2 gelecektir. Sağ ve sol limitler birbirlerine eşit ve x yerine 0 koyduğumuz zaman f bölü g'nin değeri 2 geldiğinden dolayı f bölü g x eşittir 0'da süreklidir diyebiliriz. Böylelikle cevabımız 1, 2 ve 3 oluyor. F eksi g fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli ise aşağıdakilerden hangisi g fonksiyonu olabilir diye sormuş. Öncelikle f fonksiyonunun x 1'e sağdan ve soldan yaklaşırken aldığı değerleri inceleyelim. X 1'e sağdan yaklaşırken yukarıdaki parçayı kullanacağız. Bu parçayı da çarpanlarına ayırarak yazdım. 1'e sağdan yaklaşırken içerisi pozitif olacaktır. Göründüğü gibi çıkacak ve sadeleştirme sonucunda x yerine 1 koyarsam limitin sonucu 2 gelecektir. 1'e soldan yaklaştığımız zaman aşağıdaki parça olan 3 eksi x gelecek. X yerine 1 koyduğumuzda limitin sonucu 2 geldi. Bir de burada f1'i hesaplamamız gerekiyor. F1'imiz x yerine 1 koyduğum zaman yine aşağıdaki parçayı alacağımdan dolayı 3 eksi 1'den 2 gelecektir deriz. F fonksiyonu için x'ler 1'e sağdan soldan yaklaşırken ve x'ler 1 olduğu zamanki değerlerini yazalım. 1'e sağdan yaklaşırken 2, soldan yaklaşırken 2 ve f1'imizin de 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi bütün şıklardaki g fonksiyonları için 1'e sağdan soldan yaklaşırken ve 1'e eşit olduğu zaman hangi değerleri aldığını inceleyerek f eksi g'nin x eşittir 1'de sürekli olup olmadığına bakalım. A şıkkı için incelediğimizde 1'e sağdan yaklaşırken bu parça alınacak burada. 1 bölü x'imizde x yerine 1 yazdığım zaman 1 gelecek. Soldan yaklaşırken bu parça olduğu için x yerine 1 yazarsam 0 gelecek. Şimdi f eksi g'ye burada baktığımız zaman f eksi g'miz 2 eksi 1'den 1, 2 eksi 0'dan 2 olduğu için sağ ve sol limitler birbirlerine eşit değil. O zaman bir de bu g fonksiyonumuzla beraber f eksi g'nin sürekli olması mümkün değil. B şıkkındaki fonksiyonumuza bakarsak buradaki g için 1'e sağdan yaklaşırken bu ifade alınacak. X gördüğümüz yere burada 1 yazdığımız zaman 1 bölü 2 üzeri 1 eksi 2'den yani 1 bölü 2 eksi 2'den 1 bölü 0 ortaya çıkacak. Şimdi 1 bölü 0 reel bir sayı olmadığından dolayı burada zaten bir limit değerinden bahsedemeyeceğiz.
Bunun için aradığımız g fonksiyonu B şıkkındaki fonksiyonda değildir. C şıkkındaki fonksiyona baktığımız zaman 1'e sağdan yaklaşırken bu parça alınacak. 1'e sağdan yaklaştığım zaman içerisi sıfırdan büyük olduğundan dolayı göründüğü gibi çıkacak. X eksi 1 bölü 1 eksi x olacak. Bunu da eksi 1 parantezine yukarıya alıp bölüm yaparsak eksi 1 geldiğini görmüş olacağız. 1'e sağdan yaklaşırken gx'in limiti eksi 1 oldu. Peki soldan yaklaşırken de eksi x'i almamız gerekiyor. Burada x gördüğümüz yere 1 yazarsak eğer eksi 1 olduğunu görebiliyoruz. Yine g1'e baktığımız zaman x 1'e eşitken g'nin alacağı yine eksi x olduğundan dolayı x yerine 1 koyuyorum. Tekrar eksi 1 olduğunu görmüş oluyorum. Böylelikle f eksi g'yi hesaplarsak 2 eksi eksi 1'den 3, 1'e sağdan yaklaştık 3 geldi. 1'e soldan yaklaşalım 2 eksi eksi 1'den burası da 3 olacak. Yine f1 eksi g1 dediğimiz 2 eksi eksi 1'den tekrar 3 olduğunu söyleyeceğiz. Yani f eksi g fonksiyonu için 1'e sağdan yaklaştık limit değerimiz 3. Soldan yaklaştık limit değerimiz 3 ve 1 koyduğumuz zaman f eksi g'nin 1'deki değeri de 3 geldiğinden dolayı f eksi g x eşittir 1 noktasında süreklidir diyebiliriz. Onun için cevabımız C'dir. F artı g fonksiyonu x eşittir a'da sürekli, x eşittir b'de süreksiz ise g aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. F'in limit değerlerini not ederek başlayalım. A'ya soldan yaklaşırken f'in 1 olduğunu, A'ya sağdan yaklaşırken ise f'in 2 olduğunu, B'ye soldan yaklaşırken f'in 0, B'ye sağdan yaklaştığımız zaman da yine f'in 2 olduğunu söyleyebiliriz. F A için de x yerine A koyduğumuz zaman f değeri 2'ye gidiyor. B koyduğumuz zaman da f değeri 0'a gidiyor diyebildik. Şimdi f artı g için x eşittir a'da süreklilik, x eşittir b'de süreksizlik arayacağız. Onun için şıklarımızı değerlendirelim. G fonksiyonu bu şıklardan hangisindedir? A şıkkına baktığımız zaman A şıkkında A'ya soldan yaklaşırken 1, sağdan yaklaşırken gene 1 geldiğini gördük. F artı G'ye baktığımız zaman A'ya soldan yaklaşırken F artı G'nin limit değeri 1 artı 1'den 2, A'ya sağdan yaklaşırken F artı G'nin limit değeri 2 artı 1'den 3 geldi. Sağ ve sol limitler birbirine eşit olmadığından dolayı A'da limit yoktur ki süreklilikten bahsedemeyiz o zaman diyeceğiz. Ve A'daki fonksiyonumuz aradığımız fonksiyon değildir deyip eleyeceğiz. B şıkkına bakalım. A'ya soldan yaklaştığım zaman 1, sağdan yaklaştığım zaman 2 gelecek. F artı G'ye baktığımızda A'ya soldan yaklaşırken f artı g'nin limiti 1 artı 1'den 2, sağdan yaklaşırken 2 artı 2'den 4 geldi. Sağ ve sol limitler yine birbirine eşit değil. A'da süreklilikten bahsedemeyiz. B'yi de eledik. C şıkkına baktığımız zaman A'ya soldan yaklaştığımızda limit değerimizin 0, A'ya sağdan yaklaştığımız zaman limit değerimizin eksi 1 geldiğini gördük. Peki B'ye soldan yaklaşalım 2, B'ye sağdan yaklaşalım 0 limit değerinin geldiğini görmüş olduk. F artı G'ye baktığımız zaman F artı G'nin A'ya soldan yaklaşırkenki limiti 1 artı 0'dan 1, sağdan yaklaşırkenki limiti 2 artı eksi 1'den 1, B'ye soldan yaklaşırken 0 artı 2'den 2, sağdan yaklaşırken 2 artı 0'dan 2 olduğunu söyleyebildik. A'da ve B'de limit değerleri sağ ve sol limit birbirine eşit olduğu için vardır diyeceğiz. Şimdi x eşittir A'da sürekliliği araştırdığımızdan dolayı f artı g'nin x eşittir A'daki değerine bakalım. Onun için g'nin A'daki değerine bakalım. X yerine A koyduğumuz zaman C şıkkındaki g fonksiyonunda eksi 1'e gittiğini görüyoruz. B koyduğumuz zaman ise 0'a gittiğini görmüş olduk. F artı g'nin A'daki değeri 2 eksi 1'in toplamından 1, B'deki değeri ise 0 artı 0'ın toplamından 0 gelecektir. Şimdi f artı g'nin A'da limiti olduğunu gördük. Sağ ve sol limit birbirine eşit ve 1. Peki f artı g'nin A'daki değeri de limit değeri olan 1'e eşit mi? Evet, eşit. Onun için x eşittir A'da f artı g'nin sürekli olduğunu söyleyebiliyoruz. Peki f artı g'nin B'deki limit değerine bakalım. Sağ ve sol limitler birbirlerine eşit 2. Fakat f artı g'de x yerine b yazdığımız zaman çıkan sonuç 0. 2 olan limit değerine eşit olmadığından dolayı x eşittir b'de f artı g fonksiyonu süreksizdir diyeceğiz. Zaten bizden istenen koşul da buydu. A'da sürekli, B'de süreksiz olması. Bu koşulu sağlayan fonksiyon da C şıkkındaki fonksiyon olacak. Doğru cevabımız C. F çarpı G fonksiyonu x eşittir eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 değerlerinden hangisi için sürekli olur diye sormuş sorumuz. Hemen eksi 2'ye soldan yaklaşırken, sağdan yaklaşırken tarzında limit değerlerimizi yazalım. Ondan sonra çarpımlarına bakıp süreklilik durumlarını da inceleyelim. Eksi 2'ye soldan yaklaşırken fx fonksiyonumuz için 1'e gittiğini göreceğiz. Eksi 2'ye sağdan yaklaşırken ise 2'ye gittiğini göreceğiz. Eksi 1'e soldan yaklaştığım zaman 2'ye gittiğini, eksi 1'e sağdan yaklaştığım zaman 1'e gittiğini görüyorum. 0'a soldan yaklaşırsam eğer burada 1'e gidecek, sağdan yaklaşırsam da 1'e gidecek. Peki 1'e soldan yaklaştığım zaman 1'e gittiğini, 1'e sağdan yaklaştığım zaman 2'ye gittiğini görüyorum. 2'ye soldan yaklaşırsam 2'ye, 2'ye sağdan yaklaşırsam ise 0'a gidecektir. G fonksiyonu için değerlendirme yapalım şimdi. Eksi 2'ye soldan yaklaşırken 1'e gittiğini göreceğim. Eksi 2'ye sağdan yaklaşırken ise 3'e gittiğini. Eksi 1'e soldan yaklaştığımız zaman 3'e gittiğini görüyorum. Eksi 1'e sağdan yaklaştığımız zaman da eksi 1'e gittiğini. 0'a soldan yaklaşalım önce. Soldan yaklaştığımız zaman eksi 1, sağdan yaklaştığımız zaman da 0 olduğunu görüyorum. 1'e soldan yaklaşırsam 2, 1'e sağdan yaklaşırsam 1. 2'ye soldan yaklaşırsam 2'ye gideceğim. 2'ye sağdan yaklaşırsam ise 3'e gideceğim. Şimdi bunları çarpalım. 1 çarpı 1 1, 2 çarpı 3 6 olduğu için sağ ve sol limitler birbirini tutmadı. Demek ki süreklilikten bahsedemeyiz. Çünkü limit bile yok. X eşittir eksi 2'de. X eşittir eksi 1 için 2 çarpı 3 6, 1 çarpı eksi 1 eksi 1 yapacak. Sağ ve sol limit birbirine eşit değil. X eşittir eksi 1'de sürekli olamaz. 0 için değerlendiriyorum. 1 çarpı eksi 1 eksi 1, 1 çarpı 0 0. Sağ ve sol limitler yine birbirini tutmadı. 0 için de süreklilik gelmez. 1 için değerlendiriyorum. 1 çarpı 2 2, 2 çarpı 1 2. Şimdi x eşittir 1 de f çarpı g fonksiyonunun limiti var. Peki sürekli midir? Ona bakalım. Hemen f1'i ve g1'i görmem lazım. Çarpımları da eğer 2'yi verirse, çünkü 2 neydi? X eşittir 1 de f çarpı g'nin limit değeriydi. Limit değerini verirse fonksiyonun değeri de o zaman bu noktada süreklidir diyeceğiz. Hemen bakalım. F1'imiz 1 olacak. G1'imize baktığımız zaman da 2 olduğunu görüyoruz burada. 2 çarpı 1'de yani F1 çarpı G1'imiz de 1 çarpı 2'den 2 gelecek. Yani x eşittir 1'deki limit değeri o noktadaki fonksiyonun değerine eşit olduğu için x eşittir 1'de f çarpı g süreklidir diyebiliyoruz. Bakalım 2 için değerlendirelim. 2 çarpı 2 4, 0 çarpı 3 0. Sağ ve sol limit birbirine eşit olmadığı için x eşittir 2'de de süreklilikten bahsedemeyiz. Bir tane değer için f çarpı g fonksiyonu sürekli olur diyebiliriz.